Halide Edip Adıvar, Emine'nin Şahadeti. Kasaba İzlenimleri. Mübarek kanının izleri üzerinden yürüyerek kasabaya girdik. Şimdi yıkıntısı üzerinde yeller esen, vaktiyle memur ve şen kasabanın binbir faciası arasında onun ölümünü köylerin taş yığınlarının üstünde herkes birbirine hem ağlatan hem kalbi ısıtan bir efsane gibi anlatıyordu. Önce kasaba istasyonunda Yunan kafilelerinin sürükleyip götürdüğü sevgilileri sabahtan akşama kadar bekleyen siyahlı, örtülü, hasret yüzlü kadınlardan, sonra yalınayak etrafında dolaşan kimsesiz çocuklardan işittim. Küller arasında biricik, güvenilir yer için seçilen hükümet konağının dar odasında iki manzara arasında tekrar Şehit Emine'nin güzel yüzü, etrafındakilerin kalbini yakıp giden kadın sesi canlandı. Pencereden bütün şehir cesedi üzerinde bütün kasabanın yersiz yurtsuz halkının evleriyle, çarşı pazarlarıyla taş yığınları üstünde yeniden hayatlarını kurmak için kaynaştığını görüyordum. Dar sopaya açılan kapıdan başı sargılı, kolu askılı, koltuğu değnekli, peştemala sarılı, beyaz sakallı ihtiyarlar, siyah bıyıklı yiğit delikanlılar, yüzleri örtülü kadınlar görünüyor, kapanıyordu. Kaymakam ciddi ve asker yüzü üzüntüsüyle mücadele ederken sesinde yenemediği bir titremeyle ondan söz etti. 48 saat sonra yıkıntılar arasında bulduk, dedi. Doktor olmadığı için omzunun ve dizinin kangren olmaya başlayan yarasını ben sardım ve kocasıyla beraber yaşatmak için ne kadar uğraştık. O bende gerçekten kalbi büyük bir kadın etkisi bıraktı. Genç yaşında öleceğini biliyordu ve ıstırabının akıttığı yaşlar arasında vatanın kurtuluşu için seviniyordu. Ölüm söndürmeden aramızdan geçti gitti. Kocasını şimdi göreceksiniz. İfade verecekler arasındadır. Dünyanın en korkunç felaketini görmüş bir insan. Kıllı, kalın, siyah kaşları altında içinden ağlayan yeşil gözleri vardı. Nasırlı işçi elleri titreyerek omuzundaki, göğsündeki yaralarını gösterdi. Sonra içli içli yüzümüze baktı. Ne söyleyeyim dedi. Olayı baştan anlat dedik. Hemen başladı. Fakat sesi söylerken kalbi başka şeyler uğraşıyor, gözleri başka şeyler söylüyordu. Sözün kısacası o öldü, ben kaldım. İkidir muhacir olduk. Burada düşmandan kurtulduk sandık. Yine geldi çattı ama Emine.
Bizi mutlaka gelip kurtaracağınızı biliyordu. Hep onu söyler, hep onu söylerdi. Güzel kadın, genç kadın, sakınmak Yunanlar arasında ne belaydı. Ama ben onu sonuna kadar gül gibi sakladım. Sizlerin geleceğini duyduğumuz gün Yunanlar kasabayı yakmaya başladılar. Evde ninemle Emine'nin ihtiyar teyzesi ve Emine, üç kadın bir de ben vardım. Kenar mahalledeydik. Belki yangın gelmez, belki Yunanlar bu mahalleye gelmez diye epeyce bekledik. Fakat kasabayı saran alev bize de yaktı. Başka mahalleleri soyanlar tek tük bizim mahalleye de hücum ettiler. Kadınları aldım, bahçe kapısından bahçeden bahçeye ovaya kaçırmaya çalıştım. Bahçelerinden kaçtığımız zaman evlerin dumanları arasından kadın feryatları duyduk. Patlıcan tarlasına geldiğimiz zaman yapraklar arasında çıplak bir Müslüman kız cesedi gördük. O zaman Emine için daha ziyade korkuyordum. Dizlerimin bağı çözülmüştü. O hep koluma, koynuma asılıyordu. Ben Yunan askerlerinin naralarını, koşuşlarını duydukça bana hücum ederler, sen gençsin, ovaya kaç diyordum. O daha çok boynuma asılıyor. Ben seninle beraber ölürüm diyordu. Sonunda patlıcan tarlasında başımıza üşüştüler. Bir taraftan dipçik ve yumrukla beni döverlerken ben haykırıyordum. Emine yavrum, Allah aşkına kaç. İki tüfek patladı. İki ihtiyar kadın devrildi. Hala arkamdan söverek, bağırarak askerler birbiriyle mücadele ediyorlardı. Gözüme ilişti. Emine elinde bir yanık odunla sağa sola arkamdakilere saldırıyordu. Bir Yunan neferi yanımda kafatasına gelen odunla düştü. Ben de durmadan atılan kurşunlarla düştüm. Gözlerim kapanmadan onu ayakta odunla gördüm. Etrafa odunu savuruyor, Yunanları yanına sokmuyordu. Sonra onun da iki kurşunla arkasındaki peştemal kan içinde saçları didik didik yuvarlandığını gördüm. Sonra ne oldu bilmiyorum. 48 saat sonra cesedini ararken henüz sağ bulduk. Uğraştık, uğraştık. Emine beni ve namusunu kurtardı ama işte ben kaldım, o öldü. Birdenbire kalktı, yalnız kaymakama bir selam verdi. Yeryüzünde karısının gözlerini kendisiyle beraber kapayan adamdan başka bir bağı yoktu. Gölge gibi çıktı gitti. Son.